Yakaladım sizi.
Evet.
Ne yapıyorsunuz bugün?
<laughs> Kayhan'ı öpüyorum.
Aa, yakalandınız.
Yakalandık.
Mutfaktasınız galiba bugün.
Ya biz hep mutfaktayız zaten ya. Sürekli bize iş yaptırıyorlar bunlar, değil mi Kayhancığım?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Dayıya vurulur mu?
<laughs>
Dayıya neden vurdun?
Of dostum ya.
Şaka yaptı.
Dostum şimdi tamam, videoya dönelim hadi.
Efsane.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Ha.
Tekrar karşınızdayız. Bugün neyle karşılarındayız Kayhan? Onun adı ne?
Burada ne var?
Şimdi <laughs>
Arkadaşlar bunu bilen var mı?
Bakın arkadaşlar.
Şimdi biz e, ilk önce şöyle başlayalım Kayhancığım.
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Arkadaşlar bakın ne yapıyorum.
Şimdi biz, biz ilk önce nereliyiz onu söyleyelim.
Maraşlı.
Evet arkadaşlar, biz Kahramanmaraş'tayız.
Kahramanmaraş.
Videolarımızdan belki e, biliyorsunuzdur. Maraş'ta çekilmiş videolarımız da var çünkü. Bugün de Maraş'a özgü Kahramanmaraş tarhanası, yani cips şeklinde yenen Kahramanmaraş tarhanası var. Belki biliyorsunuzdur. Bunun nasıl yapıldığını size anlatmak istiyoruz.
Ev usulü değil mi?
Evet, ev usulü, evde nasıl yapılır?
Normalde fabrikasyon bir şeydir bu ama biz evde küçük böyle Kayhan'ın çok canı çektiği için
Evet. Başından sonuna kadar e, sizinle paylaşacağız. Nasıl olduğunu öğreneceksiniz izlemeye devam ederseniz.
Evet arkadaşlar.
Maraş tarhanası ilk önce e, bu dövme.
ana maddesi buğday.
Evet, dövme dediğimiz, bazı yerlerde e, yarma diye de geçiyor.
Öğütülmüş buğday.
Yarma diye de bilinir. Ama burada yine genelde dövme olarak biliniyor. Bu dövmeyi e, su ekleyerek yapışkan bir kıvam alana kadar pişiriyoruz. Yapışkan bir kıvam alana kadar pişirdikten sonra bu pişmemiş haliydi. Şu şekli alıyor. Gösterelim.
İşte bu şekilde.
Birbirine özleşene kadar pişiriyoruz bunu.
Birkaç saat galiba.
Ee, evet, bir, bir, bir buçuk saatte herhalde. Bilemedin iki saatte falan oluyor ortalama. İyice pişirdikten sonra bu hale geliyor.
Evet böyle.
Dövmemiz bu hale geliyor.
Şu halden bu hale geliyor. Bu, bu arada yöresel adı dövme ama öğütülmüş buğday aslında.
Evet.
Aşurelik buğday arkadaşlar.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Tarhananın ana maddeleri bunlar.
Evet.
Sonra e, büyük bir yapacağınız kadar, tabii ne kadar yaparsınız ne kadar yapmazsınız bilemiyoruz. E, büyük bir kabın içerisine e, alabildiği kadar yoğurt ekliyoruz.
Evet böyle.
Göz kararı galiba.
Evet, göz kararı şu şekli alana kadar, bu kıvamı alana kadar.
Şöyle.
Şöyle bir gösterelim Kayhancığım. İşte bu şekli alana kadar yoğurdumuzu ekliyoruz. Bol bol kekik de atılıyor arkadaşlar bunun içerisine. Kekik attıktan sonra, yoğurdu da ekledikten sonra karıştırıyoruz.
Ver ver ben de çizeceğim ver.
Evet.
Karıştırdıktan sonra yirmi dört saat bu şekilde bekletiyoruz.
yirmi dört saat bu şekilde beklettikten sonra, dökme ama Kayhancığım.
Diyoruz ha.
yirmi dört saat bu şekilde beklettikten sonra, e, çiğ dediğimiz, yani nasıl tarif edeyim size ben onu? Onu da zaten görüntülerini vereceğiz bir sonraki aşamada. Sazlıklarda yetişen, sazlıklarda yetişen, e, otların,
Ben biliyorum meyveler, karpuzlar hep tarlada yetişir. Kavunlar ananaslar.
tamam, şimdi başka bir şey anlatıyoruz. Sazlıklarda yetişen otlar var. O otların birleşiminden yapılan çiğ dediğimiz, yani bunu onun üzerine sereceğimiz bir malzeme var. Ee, şu an çiğ diyorum ama belki bilemiyorsunuz ne olduğunu, kestiremiyorsunuz.
Tarhana o da. Tarhana tarhana.
Zaten bir sonraki görüntüde göreceksiniz ne olduğunu. Ona serdikten sonra da, e, yaklaşık yedi sekiz saat boyunca güneşli bir havada, tabii güneş görmesi gerekiyor, kurutuyoruz.
Güneşli bir havada.
Tamamen kuruması, e, on on beş saate alabilir.
İki gün ortalama.
Evet, toplamda yapılma süresiyle birlikte iki gün. E, firik olarak yaşken, yani tam kurumadan, e, yediğimiz zaman firik olmuş oluyor. Tarhana firiği.
Yani biraz yoğurtlu, biraz kurumuş gibi.
Evet, tarhana firiği olmuş oluyor. Kurursa da cips şeklinde çayların yanında veya normal bir şekilde tükettiğimiz bir yiyecek haline geliyor. Maraş'ta olmazsa olmazdır arkadaşlar tarhana. Bunu da sizlerle paylaşmak istedik. Belki yapmak isteyenler olabilir. Değil mi Kayhancığım?
Ya da bilenler vardır ama evde denemek
Evet ama çiğ
Evet.
isterler.
köfteyi de herkes yapamaz ha.
Evet, herkes yapamaz Kayhancığım.
Hmm.
Bırak beni de şuradan ineyim de su
Evet, tamam ineriz, daha videomuz bitmedi.
Bir tadına bak, arkadaşlar görsün sen ne kadar
Şimdi bir tadına bak bakalım bu nasıl olmuş.
Yedim
seviyorsun bunu.
Bir az bir şey daha bak.
zaten kalite.
Bir test et.
Kalite,
Arkadaşlar merakla bekliyorlar.
Evet.
kalite kontrolü yaptım ben.
Kayhan seviyor mu acaba diye.
Kale, kalite kontrolü yap bakalım. Hop.
Evet, çok da sağlıklıdır arkadaşlar.
Evet.
Güneşte kurutuluyor. Kuru hali de çok lezzetli ve sağlıklı. Bu haliyle de
Oğlum ben
Nasıl olmuş?
tamamen yoğurttan oluşuyor zaten.
Nasıl olmuş oraya söyle arkadaşlara.
çok güzel.
Evde deneyebilirler değil mi?
Evet.
Bence çok seveceklerdir yaptıkları zaman.
Ama bırak da su içeyim ya.
Dediğim gibi arkadaşlar, yoğurtla karıştırdıktan sonra dövmemizi kekik atıyoruz. Biraz da tuz ilave ediyoruz. Artık damak zevkinize kalmış tuz ve kekik oranı. Dilediğiniz gibi ekleme yapabilirsiniz.
Bırak da su içeyim ya.
Ayrıca bir de biberli yapılıyor bu. Ee, biberli yemek isteyenler de acı sevenler için, e, buna biber eklemesi yapıyor.
Acı sevenler için. İçerisine pul biber atılıyor.
Evet, pul biber veya toz biber artık tercihe kalmış. Yine damak zevkinize kalmış. Biberli tarhana olmuş oluyor.
Bırak da su içeyim ya.
Bunu şimdi beklemeye alıyoruz. Ee, yirmi dört saat sonra çiğ dediğimiz o malzemenin üzerine sererken tekrar sizinle devam edeceğiz.
Üstü kapalı bir şekilde paylaşacağız.
Göstermiş olacağız zaten.
O zaman şimdilik görüşmek üzere.
Evet.
Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Biz o aşamaları tekrar size göstereceğiz. Biraz bayağı bekleyeceğiz ama siz hızlı bir şekilde göreceksiniz.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Size dün size dün tarhana videosunu çekmiştik. Nasıl yapıldığını anlatmıştık. Ee, şimdi de o çiğ dediğimiz materyale serilmiş halini görüyorsunuz. Kahramanmaraş tarhanası bu şekilde yapılıyor. O dövmeyi zaten anlatmıştık nasıl yapıldığını. Bu şekilde çiğ dediğimiz otlara seriyoruz. Güneşte kurumaya bırakıyoruz.
Arkadaşlar bakın ne buldum iki tane.
Evet, Kayhan da burada arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın hem de iki tane.
Evet Kayhan, sen tarhanayı çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Özellikle uçuyor baba.
Şimdi arkadaşlar bunu biraz böyle tam kurumadan yediğimiz zaman firik olarak tüketiliyor.
Uçuyor baba. Bana yok.
İsmi firik olarak adlandırılıyor. Tamamen kurutulduğu zaman da e, tarhana olmuş oluyor, cips tarhana. Çayların yanında çerez niyetine, çerezlerle birlikte tüketebiliyoruz. Kahramanmaraş'ın olmazsa olmazıdır. Kayhan da bayılıyor tarhanaya, değil mi Kayhancığım?
Bakın.
Burayı sen mi yedin Kayhancığım? Burayı sen mi yedin?
Nereye?
Şu boşluğu.
Bu mu?
Evet. Sen yemişsin.
Böyle. Hayır ya, ben o kadar nasıl yiyeyim?
Kim yedi?
Bak şuraya da kim yemiş.
Evet.
Bak burada da.
Bu,
Oraya yetişmiyor.
bu bu şekilde kaç saat kuruyacak Kayhan? Sen biliyor musun?
Oğlum bu niye mavi o beyaz?
Sen kaç saat kuruyacak bu bu şekilde biliyor musun?
Kaç.
Bir on saat falan. Değil mi? Anlat biraz arkadaşlara ya.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz bu sandalye mavi, bu sandalye de mavi.
Tarhanadan bahset.
Tarhana, tarhana yapmak istiyorsanız bir sandalyeniz varsa terasınıza çıkın. Ve bu kadar uzun bir şey bulun. Ve sandalyeyi kenara koyun. Ve böyle sağlam bir ipiniz varsa bağlayın.
Çok lezzetli bir şey değil mi Kayhan tarhana?
Evet. Özellikle sağlam ipiniz varsa böyle bağlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. İşte tarhana bu şekilde oluyor. Kahramanmaraş tarhanası.
Neden çıktınız değil mi? Dışarı çıktınız değil mi? Çıkmışlar mı?
Bilmem, çıkmışlardır belki de.
Şimdi bir tekrar desene de.
Tekrar der misin?
Hayır.
Neyi diyeceksen onu. <laughs>
Çıktınız değil mi? Çıktınız değil mi? Çıktınız değil mi?
Evet, şimdi arkadaşlar ee, bu şekilde tarhanamız kuruduğu zaman da tekrar o aşamasını da göstereceğim ben size. Şu anda kurumaya bıraktık. Evet, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Oğlum neye kuruyor bu?
Şimdilik hoşça kal yapalım arkadaşlara.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay yap. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrar merhabalar.
Merhaba.
Tarhanamızın son aşamasını göstermek için tekrar sizlerleyiz. Başından sonuna kadar sizlerle paylaşmaya çalıştık. Tarhana nasıl yapılır? Kahramanmaraş tarhanası nasıl yapılır?
Bu yere bandı mı?
Evet Kayhancığım, bu yara bandı. Pişirdik, yoğurtladık, tuzladık, sonra serdik. Bu süreç iki günümüzü aldı ama siz o yaklaşık olarak on dakikada hepsini öğrenmiş oluyorsunuz.
Ya, yani bak. Terasa koyduk. Arkadaşlar terasa koyduk böyle. Ondan sonrasını kapattık.
Evet, terasa serdik tarhanamızı. Sonra güneşin altına kurumaya bıraktık.
Şöyle çubuğları, şöyle arkadaşlar şöyle uzun çubuklar var ya, ha, ha siz de biliyorsunuz.
Ve son halimiz firik hali.
Onlar böyle tek tek serdiler. Akşam olunca çıktık ama oranın ışığı da yanıyor ha.
<laughs> Şimdi bir de tadına bak bakalım.
<laughs> Bak bakalım.
Arkadaşlar görsün nasıl olmuş.
Yedim.
Kayhan çok seviyor arkadaşlar bu tarhanayı.
Hmm. Nefis olmuş.
Güzel mi?
Evet, nefis olmuş.
<laughs>
Arkadaşlar da isterlerse evde yapabilirler değil mi Kayhancığım?
Evet. Ama
Şimdi bu hali firik oluyor arkadaşlar. Firik olarak adlandırılıyor. Yine çayla falan, çerezle tüketiliyor. Hafif kurumuş, tam kurumamış daha. Bu tamamen kuruduğunda da e, tarhana olmuş oluyor. İsterseniz cips olarak e, sadece kendisini tüketebiliyorsunuz. İsterseniz çorba yapabiliyorsunuz. Kahramanmaraş tarhanası bu şekilde oluyor. Sizleri de bu şekilde bilgilendirmiş olduk. Tabii profesyonel olmadığı için evde ancak bu kadar oluyor. Olabildiğinin en iyisini yapmaya çalıştık. Dilerseniz siz de kendiniz evde yapabilirsiniz.
ama bilmiyorsanız var ya, kendiniz yapamazsınız.
Evet. Şimdi de teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, sonraki videolarımızda yeni sürprizlerle tekrar karşınızda oluruz.
Arkadaşlar annem de saçını kuaföre gitti boyattı.
<laughs> İki dolu gün geçtiği için biz bayağı dolu dolu geçirdik. Arkadaşlar tarhanamız bu şekildeydi.
Evet.
Yapıp yemek isteyen olan varsa şimdiden afiyet olsun. Biz bugün gayet afiyetle yiyeceğiz. Değil mi Kayhan?
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.